Selamünaleyküm dostlarım. Bugün yine size çok güzel bir video çekmek için halı sahaya geldim. Bugün Ali kardeşimle, kardeşim gel.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Ali kardeşimle gözlerimiz kapalı birbirimize penaltı çekeceğiz. Bakalım güzel bir video, <laughs> güzel bir video olması dilekleriyle.
Hiç şansın yok bugün ama. Hiç şansın yok.
Bugün gözlerimizi koronavirüs sebebiyle maske takmayan ve bu nedenle hastalığın yayılmasına bir nebze katkıda olanlara tepki için gözlerimizi maskeyle kapatacağız. Denedik. Kesinlikle görüntü yok kardeşim. Sayı sor bakayım.
3.
Hayır. <laughs> Hayır ya. <laughs>
Yo, ben denemeyi yaptım, fark etmedim.
Tamam, sen elinde bir sayı göster bakayım, bilebilecek misin? Gösteriyor musun?
Evet.
5.
Evet.
Bildin mi?
Evet.
Harbi de. <laughs> Harbi bildin mi? Salladım he. Bir daha çek. <laughs> Olmadı oğlum. Zor bir şey yap ya. 1.
Hayır.
Tamam, görünmüyor işte. Gördüğünüz gibi. Yazı turaya atıp başlayalım.
Tamam. Yazı mı tura mı?
Yazı. Ama bakayım, dikkat ona he. Tura atarsan tura gelir o kardeşim. Tura. Bu kadar iyi bence ya. Bu kadar iyi.
Tamam.
Gel. Oğlum oğlum buna inanmıyorum. Bir tane daha çekelim.
Ama bir dakika, kaleyi hesaplamam lazım. Yerine kadar
Kardeşim geçti o iş, geçti artık. Kaleye saklamak, kaleye saklamak. Hadi bakayım.
Ses ver bir.
Buradayım.
Dur, topa bakamadım ama. Top nerede?
Aa, bakacaktın, bakacaktın, geçti o iş. <laughs> Hadi bak.
Dur.
<laughs> Hadi.
Top nerede Mehmet?
Az ileride, az ileride. Ha, tam orada, tam orada. Az yanında, yanında lan. <laughs> Eyvah eyvah, hadi bakayım. Aa, geç böyle kardeşim.
Etmem lazım. Dur, sana hiç güvenmiyorum ya.
Al.
Kapat kapat. Mükemmel bir atıştı.
Gördün mü? İnternet. Bu kaç?
7.
Tamam, doğru, hadi. Hadi bakayım. <laughs> Eyvah eyvah. Bir de. Aa, harbi güzel vurdu, helal olsun.
Başarılı.
Başarılı.
Geldi.
Direkten döndü.
Allah Allah.
Harbi direkten döndü. Buradan vurdun lan, nereden vurdun? Ya burası iyi ya.
Solda az daha. Bana göre sol. Sana, heh. Az daha git. Tamam. Eğer kaleyi tutarsa tutmayacağım bunu.
Oğlum sen bu işi bırak ya.
Heh, orada. Hadi. Gol.
Başarılı. Güzel şut.
Sırf var ya, böyle atacağını bilmediğim için tepkisiz sandım ha.
Hadi.
Gol mü oldu? Bana çarp.
Çok başarılı bir şuttu.
Kurtardı mı?
Kurtardı.
Demek ki sen görüyordun daha demin.
Gol mü lan?
Gol mü?
Oğlum hainlik yaptı, gördün mü? Ben ses vermeden attı.
Çocuğun gözlerini kapattı. Nasıl, ne yapsın?
Kardeşim ama ben ses vermem bekleyecek benim.
Ama kusura bakma vallahi. Tamam, bu atış sayılmaz.
Ya. Oo ne diyorsun abi? Attım. Gol olsa söyleyecek ama.
Yo.
Ha?
Yo.
Ben kapatayım kendimi.
Hayır hayır. Gel buraya.
<laughs> Olmaz göreydim ya. Dur.
Gol.
Şimdi beyler gördüğümüz gibi bu şekil atışmayla iş bitmeyecek. Biz de konseptte küçük bir değişiklik yaptık. Orta sahadan üçer şut çekeceğiz. İkisinde kalede ben olacağım, birinde olmayacağım. Kalede olmadığım sefer direkt vurmaya çalışacak. Kalenin herhangi bir direğine vurursa gol oldu sayılır. Hadi başlayalım.
Sen de bitti, ben başlayacağım. Geç kaleye. Hadi direği mi vuracaksın?
Ha direğe vuracağım.
Kadraja girmiyorsunuz.
Kale direğine, kaleye.
<laughs> Oo, ben bilmiyordum. Ben bilmiyordum, hayır.
Ya
<laughs> Hayır. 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 Direkt vuracağım dedi.
Ne konuşuyorum kardeşim ben orada?
Kalenin direğini vuracak demedi arkadaşlar.
Ne konuşuyordum ben orada 2 saattir? Geç.
Ne ha geç. Bu sayılmaz, ben bilmiyordum.
Oğlum bitti artık. Hadi hadi vur tamam hadi. Hadi.
Çok oyun bozuyor.
Ben cömertim hadi.
<laughs>
Vurdu.
Vurdu.
Oğlum atınca vuracak ya.
Hayır ya.
<laughs>
Öyle bir dava yok.
Ne yapıyorsun ya? Nasıl öyle bir daha var? Saçmalama ya. Geri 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 top. Oğlum dışarıdan gelen top gol olur mu?
Hayır.
Bunlar tesadüf olamaz.
Hadi vur hadi vur tamam hadi. Ben cömert adamım.
Hayır hayır, gel gel, tamam.
Ben cömert adamım. Bir kere daha vur. Vur.
Tamam, bir kere daha vuracağım. Bu sefer kesin vuracağım.
İçteki direği vurdu ama olmaz.
Tekte vurdu adam.
Kardeşim. Kardeşim kazandım şu an. 2 oldu. Maç bitti.
Kaybettin hadi.
<laughs> Maç bitti.
Vur. Normalde vuruşu bu arkadaşlar.
Kapıdan çıktı oğlum. Amaç kapıdan çıkarmaktı zaten kardeşim.
Güzel, adil bir yarıştı.
Kardeşim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ama korona var. Sosyal mesafenin de.